Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Yine Erbaini İdrisiye isimli eser ve içerisinde bulunan kırk adet esmadan bir tanesini zikredeceğiz. Bu ismi şerif kemali isimlerdendir. Bu ismi şerifi zikredip faydalarına nail olmak ismi Musa olanlara çok uygun düşer. Zira Musa aleyhisselam bu ismi şerifin bereketiyle zamanındaki insanların en kavisi, yani güçlüsü olmuştu. Evet sevgili dostlar, hangi ismi şeriften bahsediyoruz? Ya mübdiyel bedai ilem yebqi fi inşaiha avnen min halqih ya mübdi. Türkçe manasına baktığımızda, ey tüm eşsiz varlıkları mahlukatından hiçbir yardım istemeden yaratan manasına gelmekte. Bu ismi şerifi sadece ya mübdi şeklinde zikretmiyoruz arkadaşlar. Tamamını e, zikretmemiz gerekmekte. Allahu Teala tüm hayırlı, güzel dualarımızı kabul eylesin. Bu ismi şerifle alakalı bizim kanalımızda onlarca fazilet paylaştık. O videolarımızı da izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.